Sebbaha lillahi ma fis-semavati ve ma fil ard. Ey kullarım buyuruyor. Göklerde ve yerde ne varsa Allah-u Azimuşşan Hazretlerini tesbih eder. Ne yapıyorlarmış? Tesbih ediyorlar. Tüsebbihu lehu's-semavâtu's-seb'u vel-ardu ve men fîhim. Başka bir ayette İsra suresinde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Yedi kat göklerde ve yerde ve bunlar arasında ne varsa Allah-u Teala'yı tesbih ediyorlar. Ne varsa zerreden küreye hepsi Cenab-ı Hakk'ı tesbih ediyor. Hepsinin tesbihatı ayrı. Ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdihi velakin la tefkahune tesbihahum. Onu hamd ile tesbih etmeyen hiçbir varlık yoktur buyuruyor. Subhanallah. Onu hamd ile tesbih etmeyen hiçbir varlık yok. وَلَاكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ. Lakin siz onların tesbihatlarını anlayamazsınız. E, göremezsiniz. Göremediğiniz için, yani burada Cenab-ı Hak aslında neyi buyuruyor? Buyuruyor. İnsanoğlu görmediği bir şeyi inkarda ısrarcıdır. Her görmediği bir şeyi mutlaka yoktur şeklinde değerlendirdiği için, ya şimdi ona sormak lazım. E sen aklını da göremiyorsun. Kafanın içine monte edilen aklı göremiyorsun. Şimdi aklı da mı inkar edeceksin? İmam Gazali Hazretleri öyle diyor. İnsanoğlu diyor, tabiatındaki, fıtratındaki bir böyle şey damarı vardır. İnkar damarı vardır. İnkar damarı vardır. O yüzden Cenab-ı Hak buyuruyor ki başka bir ayette وَاِنْ يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا. Bütün mucizeleri görseler gene inanmazlar. Bunlar kimler? İşte o damarı kuvvetli olanlar. İnkar damarı kuvvetli olanlar. O yüzden bak hep vaaza nasıl başlıyorum ben, dikkat ederseniz. Elhamdülillahillezî cealena minel müslimin. Bizleri Müslümanlardan kıldığından dolayı Rabbimize sonsuz kere sonsuz hamdü senalar olsun. Biz işte her zaman söylüyorum, dört ayak üzerine düştüğümüz için bu nimetin ne kadar büyük bir nimet olduğunu anlayamıyoruz. Bak buraya bazen <clears throat> yabancı uyruklu insanlar geliyor.
Bazen de Avrupalı böyle efendim e, Müslüman olmuş, sakallar bırakmış böyle. Vallahi seni beni geçiyor yani. Seni beni geçiyor. Niye? Niye sizce? Çünkü çöplükten çıktığını biliyor. İslam'a kavuşunca, hidayete kavuşunca elhamdülillah. Benim yıllardır aradığım buymuş diyor. Ama işte biz farkında değiliz. Dört ay gününe düştüğümüz için, Müslüman ana babadan doğduğumuz için bu nimetin farkında değiliz. Bakın burada vakit cemaatinin, vakit cemaatimizin yaşadığı ve benim de yaşadığım bir olayı size aktarayım. Vakit cemaatim bilir, burada sesli namazları, sabah, akşam ve yatsı namazlarını biz hatimle kılıyoruz. Ben hatimle kıldırıyorum burada üç senedir. Ve hafızın da çok çok kuvvetlidir yani. Sen elham nasıl biliyorsun? Ben de bütün hafız, bütün Kur'an tamamını elhamdülillah o kadar kuvvetli ayetleri biliyorum. Okuyorum bir yere, <clears throat> akşam namazıydı zannedersem. Ya eyyühellezîne âmenû lâ tettehidû lezîne ittehadû dînekum huzven ve la'iben minellezîne utul kitâbe min kablikum. Gerisi gelmiyor. Allah. Min kablikum geriden alıyorum. Min kablikum arkadan birisi vel küffâre evliyâ. La havle ve la kuvvete illa billah. Ya dedim benim cami cemaatimde hafız ben bilmiyorum. Var mı? Yok. Taaccüp ettim. Namazı bitirdik. Mehmet Hocam falan hatırlar. Namazı bitirdik. Baktım namazdan sonra giyim kuşamından Afganlı olduğunu zannettiğim birisi şu tarafta oturuyor, şu tarafta. Bundan yaklaşık üç ay önce falan. Namazdan sonra Arapça olarak dedim ki ente tezekkerte, sen mi hatırlattın bana? Naam dedi, evet. İmam odasına geçtik, biraz konuştuk. Hiç tahmin edemezsiniz. Bak Afganlara benziyor dedim ya. Danimarkalı bir doktor. Danimarkalı. Kur'an'ın üçte birini ezberlemiş, Arapçayı fasih bir şekilde konuşuyor. İşte o yüzden diyorum seni beni geçiyor. Maalesef bakın bizde bir böyle takva bıkkınlığı, ilim bıkkınlığı var. Her zaman söylüyorum, kütüphaneler kitap dolu. Camiler her taraf kitap dolu. İnternette bilgiler var. Ama ilim talebi yok bizde maalesef. İlim talebi yok. İçimden ne dedim biliyor musun? Yahu sen Baktım otuz yaşında. Sen ne zaman işte on sene önce falan Müslüman olmuş da Müslümanlıktan sonra yani yirmi yaşlarında falan Müslüman olmuş. Sen ne zaman Kur'an'ın üçte birini ezberledin de ne zaman Arapçayı bu kadar fasih bir şekilde efendim konuşmayı öğrendin, ne kadar böyle ilim sahibi oldun. on sene içerisinde alim olmuş. O yüzden diyorum biraz çuval, çuvaldızı kendimize batırmamız gerekiyor muhterem cemaat. Hala bakın <clears throat> bana şöyle sorular geliyor. Hocam eşimin elinden tutmam caiz mi değil mi? La havle ve la kuvvete illa billah. Ya sen kaç senelik Müslümansın ya? Sen bunu bilmiyor musun? İşte biz neden biliyor musunuz? Kitap alıp okumuyoruz. Maalesef kitap okumayan bir alışkanlığımız var. Yemin ediyorum şurada her gün ben bazen söylüyorum. Bir insan dese ki ya ben bu dini iyice öğrenmek istiyorum. Peygamber Efendimiz mesela hadis-i şerifleri, tefsir, hadis, e, kelam, fıkıh, akaid, kaç tane ilim var. Hafız olun demiyorum. Bir insan her gün bir hadis-i şerif öğrense, hocam öğrenemiyorum. Ben sana metodu söylüyorum bak. Metodu söylüyorum. Birkaç defa da söyledim. Sabah namazından sonra, sabah namazından sonra hadis-i şerifi efendim e, yirmi defa oku. Yüzünden. Ezberlemeye de çalışma. Yüzünden yirmi defa oku. Öğle namazdan sonra gene yüzünden o hadis-i şerifi yirmi defa oku. İlkinden sonra, akşamdan sonra yaz. Kaç etti? Yüz etti. Bir günde hadis-i şerif kaç satır ya? Hadi bilemedin. Üç satır, dört satır. Her gün yüz defa okuduğun bir şeyi vallahi hatırından çıkmaz bana göre. Hatırından çıkmaz. kırk gün böyle devam et. Bak metodu söylüyorum sana. kırk tane hadis-i şerif öğren. kırk tane hadis-i şerif. E hocam alim mi oldun? Evet alim oldun. Neden? Hazreti İsmail Camii imamı söylemiyor bunu. Kim söylüyor? Kainatın efendisi söylüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Benim kırk tane hadisimi kim ezberlerse kıyamet günü kabirden alim olarak kalkacaktır. Gördün mü? Heh, işte bizdeki sıkıntı ne biliyor musunuz? Bizdeki sıkıntı ne? Bizdeki sıkıntı ilim talebi.
Maalesef dinimizi hala öğrenemiyoruz. Öğrenmek istemiyoruz çünkü. Ya bana bu soru sorulur mu ya, sen bilmiyor musun? Eşimin elinden tutmam caiz mi değil mi? Ya sen kaç senedir Müslümansın mübarek ya. Bak sonradan gelenler bizleri geçiyor. Bizleri geçiyor. Hem doktor olmuş. Doktor, içinizde doktor var mı? Doktor var mı içinizde? Kaç sene sürüyor? En azından bilginiz vardır. Kaç?
Altı yıl. Altı yıl.
Altı yıl sürüyor. Hadi stajı bilmem neyi falan. Ya sen ne zaman efendim tıp fakültesini bitirdin? Ne zaman Kur'an'ın üçte birini ezberledin? Ne zaman Arapçayı bu kadar fasih bir şekilde konuşmaya başladın? He, bu efendim ilim isteklisi olunca oluyor. Ama bizdeki en önemli şey, yani olması gereken bir istek. Bizde istek yok maalesef muhterem cemaat. Keşke istek olsa da çalışıyorum çalışıyorum ya Rabbi bir türlü aklım almıyor olsa, öyle olsa. Ama hepimizin yaptığı bir şey var. Kaçta çıkıyoruz işten? Altıda. Hadi bilemedi yedide. Geldik eve. Yemek yedin, namaz kıldın, başladın dizi filmlere. Kaç saat sürüyor?
Reklamlar bakmak istiyorum.
iki üç saat. Yahu o iki üç saati ailemizle birlikte bir hadis-i şerif, Peygamber Efendimizin sözleri, acaba Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neler söylemiş? Bir hadisten, bir hadis kitaplarından acaba neler öğren öğrenebilirim diye bir ailece bir sohbet edemez miyiz? Ya yarım saat de demiyorum, on beş dakika ya. on beş dakika. Bak o aile ortamı nasıl böyle feyizlenecek? Maneviyat bir hasıl olacak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri öyle buyuruyor. Yeryüzünde gezen melaike-i kiram vardır. Niye geziyorlar biliyor musunuz? Peygamberimiz diyor ki bunlar meclisleri ararlar. Zikrullah meclislerini, sohbet meclislerini ararlar. Buldukları zaman birbirlerini çağırırlar. Gelin, gelin, gelin. Sizin aradığınız burada. Bak bu hadis-i şerif birkaç defa söyledim. Cami, vakit cemaatim biliyor bunu. Gelin, gelin, sizin aradığınız burada. Hemen oraya çökerler. Orayı bir sekinet, bir huzur kaplar. Ya hangimiz istemeyiz evimizde bir huzur, bir manevi bir hava ol? Kim istemez? Ve Cenab-ı Hak bildiği halde soruyor. Bu kullarım ne istiyor? Ya Rabbi cennetini istiyorlar. Peki cenneti gördüler mi? Bak şimdi mükaleme başlıyor Cenab-ı Hak'la melekler arasında. Cenneti gördüler mi? Hayır ya Rabbi görmedi. Peki görseler ne yaparlar? Daha çok çalışırlardı ya Rabbi. Peki neyden sakınıyorlar? Cehenneminden sakınıyorlar. O korkunç cehennemden ya Rabbi. Gördüler mi? Görmediler ya Rabbi. Görseler ne yaparlardı? Cenab-ı Hak soruyor, melekler cevap veriyor. Görseler daha çok sakınırlardı. O halde siz şahit olun, ben hepsini affettim.
Meleklerden bir tanesi şöyle diyor. Bu hadis-i şeriftir bakın. Unutmayın bu hadis-i şerifi. Meleklerden birisi diyor ki Ya Rabbi onların içinde biri var. Hiç böyle dinle, diyanetle, uzaktan yakından alakası yok. Öylesine gelmiş oraya. Değil mi ki o da orada, onu da affettim diyor. Gördün mü? Yeter ki evlerimizi böyle Allah'ın zikredildiği, Kur'an okunduğu yer yapalım. Hadis-i şerif dersi yapalım. on beş dakika. Rabbim razı olduğu amellere muvafık eylesin. Bizleri sevdiği kullar zümresine ilhak eylesin. Çoluk çocuğumuzu namazdan, niyazdan ayırmasın. Zikrullah'tan ayırmasın. Rabbim hepinizden razı olsun. Cennette cemalullah müşahadeyle medhuşu hayran eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin şefaatine mazhar eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.